Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda e, gördüğünüz gibi kafeslerimizin bir kısmını yer değiştirdik. E, bunları buraya aktardık. Aslında benim aklımda çok daha farklı bir plan vardı ama maalesef e, ölçülerden kaynaklı olarak tam yerleşmedi. Benim aslında e, böyle olması çok daha iyi oldu. E, çok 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 farklı olaylara gideceğim, onu söyleyeyim. E, emin olun güzel olacak yani. Bu kafesin ama burada tutacağım. E, onun da bilgisini vereyim. E, neden peki hani bunu duvar kenarına geçirmedim? Öyle bir düşüncem vardı. Ee, annemle ayarladık arkadaşlar. Ben e, annem sağ olsun yerleri falan bayağı bir temizledi gördüğünüz gibi. Bayağı hani odamız güzel oldu. Yerleri hatta sildi. Bildiğiniz anneyle değmiş gibi oldu. Şimdi e, yarın yapacağım bayağı olay var. Bugün de e, aldığım ilaçlar var. Yani ilaç var. Bir ton e, açık söyleyeyim hallettiğim işler var. O nedenle tam yetişemedim. E, ancak temizliği halledebildik. Böyle bir odayı toparlamayı halledebildik ama inşallah yarın halledeceğim. E, çok da fazla bir şey kalmadı sayılır. Şimdi isterseniz neler var neler yok onlardan bahsedeyim. Bir de şurada bir planım var. Ee, onun, onun hakkında da konuşayım. Yarın zaten gaga taşı yapacağız. Kafeslerin, yani şu yuvalıkları falan temizleyeceğiz. Ee, L E D olayına bir plan yapacağım. Yani bayağı bir dediğim gibi e, olayım var. Şimdi şu e, akvaryumumuzu biliyorsunuz küvez olarak kullanacağız. Ben öncelikle şöyle söyleyeyim, bunun bir ışıklandırma sistemini ayarlayacağım. Bunun içine böyle bir gün ışığı e, L E D döşemeyi düşünüyorum. Onun sonucunda da sonrasında da e, bir tabanını falan bir ayarlarım. E, peşine ne bileyim bir hani bunu burada tutacağım, anladınız mı? Hani küvezimizi burada tutacağız. E, olur da öyle bir durum yaşanırsa e, yavruları bunun içine geçiririz diye planlıyorum ben. Ya da en kötü ihtimalle e, aslında burada bir el besleme olmaz da en kötü ihtimalle bir dekor olur ya burada. Hani bilmiyorum. Ben buna bulurum bir şeyler yani. Gerçekten bulurum yani. Öyle e, çok da fazla şey yapmıyorum ama e, bir küvezin burada durması gerekiyor. Onu söyleyeyim. Akvaryumu bunun üzerine koyacağım. E, bu üst tarafa da belki bir tane kafes asabilirim. E, ama yuvalıklı olmaz. Çünkü olmaz yani arkadaşlar. Yuvalık buna yetişmez. Ha şöyle olur. Yuvalıklı kullanmayız. Yemlikli kullanırız. O zaman belki olabilir. Pardon. Akıllı yemlikli kullanmayız. Normal yemlikli kullanırız. Belki o zaman yetişebilir. Bakalım bir şekilde bir karar vereceğiz. Ama yarın mesela bunlar falan temizlenecek. Bayağı bir işimiz var. Ee, yani şu tarafı da bir göstereyim hatta size. Bayağı bir duvarımız boş kaldı. Yani bu, bu şekilde görünce e, kafeslerin sığacağını size söyleyebilirim. Ama eski haliyle görünce haliyle o da bayağı bir küçük duruyordu. Şimdi de bu tarafı falan da göstereyim. Çok fazla bir şey oynamadı burada. Hatta hiçbir şey oynamadı. Bir tek şu kafesi şuraya aldım. Şimdi şovları neden bozdun? Altındaki yavruyu neden aldın falan diye soracaklar var. Ama ben bu sorulara cevap vermeden önce öncelikle şuraya bir gelmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane ilacımız var. Ben e, bayağıdır düşünüyordum bunu almayı. Klasik e, bu ne için kullanıyor hemen söyleyeyim. Arkadaşlar bu ilacı ben e, solunum yolu enfeksiyonlarında kullanacağım. Yani gerçekten hırıltısı olan kuşlara falan iyi geliyor. Aynı zamanda Doximis de iyi gelir ama e, dediğim gibi hani ben genelde bunu kullanıyorum. Şunu yeme ayırdım. Bu çok fazlasıyla tembellik yapıyor. Kursak full şu an arkadaşlar ama bunun şöyle bir tabana inmesi lazım. Tabanda yerde bunların da onu öğretmesi lazım. O nedenle bunları buraya geçirdim. Buraya yem koymama sebebim de zaten bu, öğretsinler diye.
Bakın kursak dolu ama çok tembellik yapıyor. Hani e, şöyle anne baba besledi zaten. Bak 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 hareketlere bak. Fırlama ya. Gerçekten tam bir fırlama. Hani gel beni döv diyor, tipe bak. Neyse arkadaşlar, ilacımıza geri dönelim. Şimdi son kullanım tarihi bunun iki bin yirmi dört. Yani ben uzun uzun kullanabilirim. Ee, ama gerçekten şöyle söyleyeyim. Ee, güzel bir ilaç. Normalde insanlarda tonsilitte, üst solunum yolu enfeksiyonlarında, zatürrede falan cartçurt onlarda kullanıyor. Anti, antibiyotik türevi bir ilaç olduğu için zaten hani e, normalde reçeteyle satılıyor. Reçetesiz satılmıyor. E, sağlıkçı olmanın ekmeğini de sanırım ben bu aşamada yiyorum. E, gerçekten sağ olsun doktorlarımız çok anlayışlı bu konuyla alakalı. Artık bütün hastane zaten benim kuş ürettiğimi biliyor. Hatta teknik servisine kadar benden kuş istiyorlar. O nedenle arkadaşlar Japonesinden tut e, jumbosuna, şov jumbosuna kadar kuş arıyorum, bilginiz olsun. E, aklıma yatan kuşları da alıp arkadaşlarıma veriyorum ki daha önce de böyle yaptığım oldu. E, haberiniz olsun. Hem size satmak istediğiniz kuşlar hakkında da yardımcı olurum. Hem de e, arkadaşlarım da en azından e, bilindik şekilde kuş almış olur. E, bunu gerçekten bana çok fazlasıyla soruyorlar. Elimde de kuş kalmadı yavrular dışında. E, bu konuda da bana ulaşabilirsiniz. Hani dediğim gibi bu ilacı da bu, bu nedenle kullanacağım. Yeni aldım. E, sizin de haberiniz olsun diyeyim. Çünkü ben bayağı bir malzemeleri şu anda toparlıyorum. Ama battım. Açık söyleyeyim, battım arkadaşlar. Şaka maka battık yani. Ee, uzun bir süre araba yalan oldu gibi duruyor. Neyse, e, buraya gelelim. Burada benim kuzum yatıyor. Şu an şöyle bir göstereyim. Gözüküyor mu? Bakın şurada bir kafası gözüküyor. Maşallah beş yumurtaya yatıyor. beşi de dolu. Allah nasip ederse hepsini çıkartıp kendine baktıracağım. Hiçbir şekilde kaydırma falan yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar kaydırma aslında çok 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 güzel bir yöntem. Bakın burada ve şu arkada hemen bir göstereyim. Şurada kaydırma yavrular büyüyor, tamam mı? Mesela şu şovları nasıl ayırabildim? Kaydırmayla ayırabildim. E, ayırma sebebine de geleceğim hemen. E, dediğim gibi kaydırmayla ayırabildim. E, ama dediğim gibi bazen böyle yaptığınızda da e, arada ezilebilen yavrular oluyor. Hani normalde olmayacak bir şey ama oluyor. E, bunu da engellemek amacıyla bazen böyle kendilerine baktırdığımda oluyor. Bak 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 aşağıda nasıl kur yapıyor görüyor musun? Maşallah. Arkadaşlar bu dişi e, üremeye çok odaklı ama bana e, bu dişinin yaşadığımız bir şey var dişiyle alakalı olarak. E, onu maalesef toparlamam lazım. Bunun bir operasyona ihtiyacı var ama ben bunun videosunu paylaşamam. YouTube çünkü bunu yasaklıyor. Ona da geleceğim. Şimdi dediğim gibi bunlar yumurtada. Bunlar yuvaya çok fazlasıyla giriyorlar. Şöyle. Hatta bildiğiniz buraları komple indirmişler aşağıya. Ee, şimdilik mecburen bunları burada müsaade edeceğiz. Ama acaba diyorum hani şuradaki takımı mı ben buraya geçirsem? Bunlar burada mı yumurtlasalar? Hani bunları biraz daha bekletsem ama arkadaşlar size yemin ediyorum şu anda belki de elli kişi benden rainbow istiyor. Yok. Yok yani arkadaşlar, ne yapayım, yok. Ee, şu an için bunların yavrusu diğer mesela öteki yavruların arasında kay- karışmış, kaydırma yaptığım yavru ölmüş. Hani elimden bir şey gelmez. Ha bunların yumurtasını kaydırma yapıp bol bol yavru almak için çabalayacağım, o ayrı konu. Ee, ama dediğim gibi elimden bir şey gelmez yani. Onun yavrusunu kaydırmak zorundayım.
Ee, bunlar arkadaşlar dişi çok fazla yuvaya gidiyor bu takımda. Hemen onu da söyleyeyim. Ee, ve hani erkeğin deli gibi yem kustuğunu, son zamanlar felaket derecede bir kurlaşma olduğunun farkındayım. Ee, ve bunu da sanırım fırsata çevireceğiz inşallah. Ee, şimdilik bu kafeste kalsınlar bakalım. Çünkü olumlu olarak e, hareketlerini görebildiğim kafeslerden biri bu. Tekrardan burada bir üretsinler. İnşallah zaten devamını e, öteki kafeslerde getiririz. E, burada iki tane bebişimiz kaldı arkadaşlar. Lütfen bir maşallah esirgemeyin. Ben yuvalar açarken artık her seferinde e, bunu hatırlatacağım. Bakın burada bir tosunumuz var. Bu tosun parça kim biliyor musunuz? Bu bizim ölen tarçınımızın kızı. Babası da kim hemen göstereyim size. Aha, şu mavi tosunum. Dişisi ufak olduğu için, biraz daha böyle yerli boyutu olduğu için bunun kanını fazlasıyla biz kırmış olduk. Yani bunun kanında aslında rainbow da var, jumbo da. Yani e, çok iri değil ama ufak da bir kuş sayılmaz. Hani şöyle söyleyeyim size. Göstereyim hemen. Tahminimce şu dişi boylarında bir şey çıkacak bu. Bu dişi boylarında bir şey. Tabii bu bir tık daha yağlı ama genel anlamda bu tarzda bir şey çıkacak. Ee, yani bu boyutta bir yavru. Tüye girdikten sonra inşallah o tarz bir şey olacak yani bu. Dişi bir yavru. Almak isteyen olursa bana ulaşabilir arkadaşlar. Gerçekten kanı güzel yani. Hani onu söyleyeyim. Ha, size rainbow yavru verir mi bu baskınlıkla? Vermez. Jumbo yavru verir mi? Ee, bunu kıracağınız kuşa bağlı. Çok iri bir kuşla kırarsanız e, size iri yavrular verir. Belki jumbo vermez ama kırıklar da e, mesela atıyorum siz bunu bir jumbo ile kırarsanız size kırık yavrular verir. E, o irilikte bir kuş olacağına ben inanıyorum. Bence kaçırmayın bu kuşu. Dişi kuş. İsterseniz başka bir erkekle de eşleme yaparaktan verebilirim. Ee, burada bir bebitomuz var. Bu bizim dayımıza gidecek. Dayım e, bir erkek kuş daha bakacak, eğitecek. onunki ölmüştü biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mor bir renk maşallah. Ee, arkadaşlar şimdi bu yuvadan sadece şu dişi satılık, tamam mı? Şu dişi sadece satılık. Almak isteyen olursa bunu alabilir. Ee, bana ulaşabilir. Instagram üzerinden. Bana arkadaşlar bazen yazıyorsunuz videonun şu dakikasındaki kuş falan diye ama e, ben panel üzerinden yanıtladığım için genelde onlara geri dönme gibi bir şansım olmuyor. Bilginiz olsun. E, mesela atıyorum bulutun yavrusu, dişi yavrusu diye bahsederseniz o şekilde e, size yardımcı olabilirim. E, buradaki kuşumuz ilkten şöyle bir kabardı. Yem falan yememiş. E, sonrasında ben buna yulafını, kumunu, daldarısını falan dayadım. Özellikle daldarıdan sonra bir açıldı, kendine geldi. Çok şükür şu an iyi ve dişisinde de yumurta var arkadaşlar. Yani işin komik tarafı. E, dişide de yumurta var. Sürekli yuvada poposu falan şişmeye başladı. Çiftleştiler mi inanın bilmiyorum. Takılsınlar kendi kafalarına göre ama ben bunları burada çiftleştirmek istemiyordum. Çünkü bu kafesi falan göndereceğim yani. En kötü şöyle yaparım. E, bu yavruları buradan alırım. Bu kafesi en altına takarım. Bu kafesi alırım, buraya koyarım. Başka da çarem yok. Buraya gelelim. Tosunlarımızı göstereceğim ama buraya da bir maşallah rica ediyorum sizden. Gerçekten ee, şurayı bir göstereyim ama hak ediyorlar maşallah. Bir kısmı Lila'nın, bir kısmı ee, kimin ya?
Bunların yeni gelen takımın. Bir kısmı farklı bir kuşun. Hangisini bilmiyorum. Yok, bir kısmı Lila'nın, bir kısmı da onların ya. Başka da kuş yok burada. Çünkü başka kuştan ben yavru almadım. Evet, bir maşallah da buraya arkadaşlar ama ee, bunların dediğim gibi komple yuvalarını falan ayarlayacağım. Bunları buradan değiştirmem lazım yerlerini. Şimdi asıl mevzuya bir gelelim arkadaşlar. Asıl büyük bomba burada. Bu. Bunun arkadaşlar e, ayırma sebebim şu. Hem bir tane yavrusu kalmıştı. Gereksiz yormaya, yani bir nedensiz yor, yorardık biz kuşu. O nedenle ayırdım. İkincisi de arkadaşlar şu. Bu kuşun kanadında tüyler patlamamış. Bir kanadı patlamış, öteki kanadında tüyler patlamamış. E, hatırlarsanız ben tüylerini her gün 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 çekmiştim. Yavaştan uzasın diye. E, peki neden patlamamış? Onu söyleyeyim. Bakın şu an gördüğünüz kanadında e, bir karartı var, bir şişkinlik var. Tüyler orada yok, uzun tüyler. Onları ben çektim tekrardan. Çünkü içinde tüyler birikmiş. Şimdi göstereceğim. E, midesi bulananlar bu kısmı atlayabilirler. Arkadaşlar şu kısma ben bıraktım. Bakın bunlar onun e, kanı. Şu tüylerin dibine bir bakın. Yani arkadaşlar şu tüyün dibine bakar mısınız? Kocaman bir tüy. İçeride bu sıkışmış, çıkamamış. Sonrasında bakın şu ufak tefek tüyler hep bir arada e, topaklanmış. Ve ben bunu nasıl fark ettim size söyleyeyim. E, bu dişiyi bir kanadında böyle bir şey gördüm, tamam mı? Tüyler neden uzamadı diye. Alayım elime bir bakayım dedim. Normalde asla bakmam öyle şeylere ha. Hani hiç huyum değildir kuşun. Alayım da orasını burasını inceleyeyim diye hiç huyum değildir benim. Bir bakayım dedim ya, hani dikkatimi çekti. Arkadaşlar bu kanlar hep ondan gitti. Yani hani o kadar fazla bir kanama oldu ki hayvanda. Bakın cımbızla çektim hatta. Cımbızın ucu halen daha kan. Özellikle temizlemedim. Size de gösterme amacıyla. Yani bayağı bir baş etmeye çalıştık buna. Bakın tüylerin uçları falan hep gitmiş. Bunlar ve daha fazlası o kuştan çıktı. Kanadının tek bir bölgesinden halen daha içinde var. Peki ben ne yaptım bugün? Bunları çıkarttık ama geri kalan biraz daha bir şeyimiz var. Şimdi o orada dursun. Onun içine ben daha çöp toplayacağım. Ee, şimdi arkadaşlar ben dedim ki daha fazlasına ben zorlarım. Benim için problem değil ama dedim hayvan dayanamaz. Şimdi dedim bunu göz göre göre de devam etmenin bir anlamı yok. Ama şimdi Allah'a var. Gerçekten maşallah iyi mi dayandı? Evet, iyi dayandı. Şimdi peki buna ne yapacağız? Hemen size söyleyeyim. Arkadaşlar hastaneden ben arkadaşlara söyledim. Dedim böyle böyle ben bir tane şey alıyorum. Hani uyuşturucu e, lokal anestezik alıyorum. Uygulayacağım diye çünkü hayvanın durumunu söyledim. Aldım bir tane. Ee, ben normal dikiş falan atarım. Hani sıkıntı yok. Benim midem kaldırır öyle şeyleri. Ee, orayı diyorum uyuşturayım. Kesi atıp içindekileri çıkartayım. Sonrasında da dikeyim.
Ee, ama hani lokal anestezik sonuçta. Herhangi bir sıkıntı olur mu? Bence pansumanla olacağını zannetmiyorum. Ee, biraz bir şansımı deneyeyim diyorum. Hani en azından lokal anestezikle uyuşturup e, orayı sıkarak çıkartmayı deneyeceğim. Baktım çıkmıyor. Ee, bu sefer kesmeye gideceğim. Ondan sonra dikerim artık. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, şimdi duracak mı diyeceksiniz. En kötü kardeşime falan tutturacağım. Onun da hiç midesi kaldırmaz böyle şeyleri ama bakalım hayırlısı artık. Bir şekilde bir halledeceğiz. Dediğim gibi yavrularımız falan da burada. Ee, şimdi diğer tarafı bir göstereyim. Buradan güzel haberler. Şimdi bunun bir yavrusu çıktı. Yavrusuna kendisine baktıracağım. Öyle eşek gibi bakacak yani, yapacak bir şey yok. Ee, başka takıma hiçbir şekilde kaydıramam. Sonrasında işte şov karışıyor, çek karışıyor derken bilezikler yalan oluyor. Neyse buraya gelelim. Burada da arkadaşlar bu dişin eli kulağında, yuvada kendi artık yatıyor, yumurtaya yatar gibi. Belki de şu anda yumurtlamıştır. Kız yumurtladın mı? Hani yumurta? Bekle, yumurtlayacak ha. Çıkmıyor yuvadan. Pişt. Çık bakayım be. Kız sen niye çıkmıyorsun yuvadan? Bakayım. Yo, yumurta da yok. Arkadaşlar bu yumurtlayacak muhtemelen biraz sonra. Hiç ellemeyelim. Yoksa çıkardı yani, illaki çıkardı yuvadan. Hayatta durmaz. Yani ben yuvanın kapağını açacağım da bu dişi içeride duracak. İmkansız. Yumurtlayacak belli ki. Bırakalım yumurtlasın. Ee, bu da şimdi arkadaşlar ben buraya artık hani beş yüz defa mı dersiniz, bin defa mı dersiniz bilmiyorum ama ben buraya gerçekten güzel bir maşallah bekliyorum sizden. Çünkü normalde ben bu yuvayı açmayacaktım. Ama yavruları görmek isteyen ve ayırtmak isteyen çok fazla olduğu için buraya göstereceğim. Önce bir kafaları göstereyim. Eşek sıpalarım benim, eşek sıpalarım. Kendim ayıracağım iki tane kuş var. Yine dişi olursa ayıracaklarım da olabilir. Çünkü ben gerçekten farklı renkler arıyorum. Bu bulutun bunu ben eğitmeye ay- ayıracağım arkadaşlar. O zaten net erkek olduğu belli. Kardeşime vereceğim. O eğitecek. O çok istiyor bulutun yavrusunu. Bu benim e, renk çalışma amacıyla elimde bulunacak kuş. E, gövdesinin altı mor renk. Kanatları bu şekilde spangle. Yeni gelen takımımızın yavrusu. E, onun dışında arkadaşlar e, erkek bir tane biri istiyor. Ona vereceğim. Onun dışında bir tane daha erkek pastel tonlarını isteyen biri var. Ona vereceğim. İki tane öyle gidecek muhtemelen ki. Ee, onun dışında da bakayım iki tane de şöyle gitti desek. Ee, iki, dört, beş tane burada yavru kalıyor. Diğer tarafta da var. Ee, bunların altı neden böyle diye sormayın. Çünkü şu anda ellemeyeceğim. Değiştirmeyeceğim. Özellikle bekletiyorum. Biraz böyle takılacaklar. Ee, çünkü yarın güzelinden bir toparlama yapacağım. Gaga taşlarına kadar yarın halledeceğim. Ee, dilerseniz videosunu çekerim. Yorumlar bir gelsin bakalım. Ona göre videosunu çekerim isterseniz. En son bir şunlara tekrardan bakacağım. Şimdi bir güzel haber de size buradan vereyim. Bu kızım da yumurtladı. Maşallah. Anam. Gitmedin mi sen? İlk yumurtası. Çok çetin bir diş ha. Haberiniz olsun. Bunu az çok bilenler bilir. O değil de kafesleri çekerken biraz yamultmuşuz. Neyse ben bunları bir ayarlamam lazım. Şu kızım gerçekten merak ediyorum ya.
Arkadaşlar bu yumurtlamaya çalışıyor. Şu an gerçekten yumurtlamaya çalışıyor bu. Neyse. Ee, burada dediğim gibi tosun parçamı böyle bir ayırdım. Ee, ötekiler de takılıyorlar. Prens gidiyor arkadaşlar. Prens'i artık sormayın. Ee, Prens artık hani kaporası dediğim gibi e, alındı. Oğlumuzu gönderiyoruz. Ee, yeni sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Nasipse bu hafta içi gidiyor. Ee, onun dışındaki kuşlarımız şu an için duruyor. Eşlemeler için bayağı bir heyecanlıyım. Kafesleri, yuvalıkları dışarı çıkarttım. Bayağı bir temizliklerini yapacağım. Hatta şöyle söyleyeyim, buranın e, kafeslerini falan da baksanıza yanında tozları bellidir yani eski kafeslerden kalma. Onları da bayağı bir temizleyeceğiz. Yani sizin anlayacağınız burası komple bir dönüşüyor. İnşallah çok güzel olacak. Ee, burada dört tane dişimi bıraktım. Diğer yavruları içeriye koydum. Bunları da kafeslerine yerleştirdikten sonra, eşe attıktan sonra inşallah yavrular buranın sahibi olacak. Ama yavruların şöyle bir huyu var. İşin kötü tarafı. Kaçıveriyorlar hemen. Onları ne yapacağız bilmiyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şurayı da göstereyim de. E, iki tane sultan yavrumuzu aşağıya çektim. Çünkü anne babanın sesini duydukça onlar asla ve asla yem kırmıyorlar. E, ya anne babayı götüreceğim aşağıya ya yavruları götürecektim. Dedim yavruları götüreyim çünkü kuş seslerinden de etkilenirler. Şimdilik bunlar böyle bekliyorlar. Uyku modundalar. E, bu takımımız da şimdilik böyle yan yana ama hiçbir şekilde dokunmuyorum. Çünkü yuvalık taksam yumurtlayacaklar. E, dişi de hafiften bir tüyü de bu erkek. Ha, uyuyormuş. Vallahi bir şey oldu <laughs> zannettim, Allah korusun. Ee, zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bayağı bir probiyotik, e, kursak mantarı için. Ondan sonra fungistopu başlayacağım. Ee, ne bileyim bir koruma amaçlı klasit falan vereceğim. Antibakteriyel vereceğim. Yani bayağı bayağı yüklenmeyi düşünüyorum kuşlara. Bu sıralar e, bayağı bir üzerlerine gideceğim. Bir de şunu göstereyim. Ben e, gaga taşı için arkadaşlar şurada bakın bir pet bardaklarım var. Onu kullanacağım. Şuradaki demirlerimi falan kullanacağım. E, gaga taşlarım da oldukça büyük olacak. E, onların da malzemeleri hazır. Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. E, umarım beğenmişsinizdir. Kuşlarımız gidince önümüzdeki hafta nasipse e, emin olun burası şenlik, yani evlere şenlik. Dayıma da özellikle söyledim. Bu hafta içi dedim bana zaman ayırıyorsun. Bu kafesleri yapıyoruz diye. İnşallah halledeceğiz bakalım hayırlısıyla. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.